İyi, boruyu almışsın gidiyor. Hoş bulduk. Dayı sana da hayırlı işler. Bagaj on numara kullanmış. Onu çektim zaten. <laughs> Doğru diyor. Yozgat haklı. Görüşürüz abi. İşin rast gelsin. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hadi eyvallah. Sana da hayırlı işler dayı. Dergah yaptırıyorum part bir.
Nerede borular?
Arkadaşlar nalburdan boruyu aldım. Ustanın istediği boruları. Tam gelirken şantiyeye doğru Bahale Murat'la karşılaştık. Dikkatini çekti boruları bu şekilde yüklemem. Benim videomu çekti. Ben de onun çektiği videoyla videoya başlamak istedim. Umarım hoşunuza gider. Sonuna kadar izleyin inşallah. Şu an boruları tek başıma indiriyorum. Lafa gelince millet, çaya gelince millet dolu. İş güç olunca kimse yok, görüyorsunuz. Tek başıma indiriyorum şu an. Zor bir iş değil ama olsun. iki üç kişi olsak kötü mü olur acaba? Şuradan dirsekleri de alayım. Şantiye videomuz şantiyede başlasın. İyi seyirler.
Dergah yaptırıyorum part bir.
Hadi sıvayı alsak kurtarmaz mı? Tesisatçı lazımsa arayın. Başın düşerse dara, tesisatçı Nafi'yi ara. kırk yıldır bokun içindeyim diyor.
Lokman abi hava nemini ölçüyor.
Takım elbiseyle tesisat kırım yapıyor.
Yeter mi Lokman?
Abi niye atlıyorsunuz lan?
Çok mu olmuş?
Aha. Ulan bu ne bu böyle kırım olur? Şunu kırınsana şu araları. Şu araları kırın, iki boruyu böleceğiz.
Boyu yeter mi boyu?
Boyu yetti. Şöyle gelecek.
Ha, iki boru gelecek.
Hüseyin abimden hızlısı mezarda.
Nahi. Vallahi dopayım ben. Getir lan.
Evet usta. Yeter mi usta?
Ya verdik ya. Nahi. Zıbarttırma bana.
Düzgün bir video çek, işe yarar bir şey olsun ya. Milyonlar izleyecek o videoyu ya.
Hadi. Şurayı izleyecek lan şurayı ya. Bu nasıl kırım yapıyorsunuz?
Hadi getir lan. Usta dedik mi abi?
Niye sokuyorsun onu?
Güzel hele, beyaz daha iyi çünkü.
Yok yok iyi yeter. Bir şey olmaz.
Yine bir video yapalım abi. Bir şey yok, bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Son anda kurtardık orayı. Başka nereye kırıyor?
Nahi buraya gel.
Nereye kırıyor hacı?
Hadi bir de şunu kırsana.
Karşıya.
Şu boru, lan ne onu? Şu boruyu bir bulalım. Şöyle geldiler herhalde bu.
Boruyu ben bulamam.
Ha, bu yandan ben de
Boruyu kırarım ben. Tamam sen işini yap, orayı sen kır.
Orayı ben kırdık sonra Nahi'nin bana niye işini?
Abi video çekiyor oğlum.
Ben kameramanım.
Getir sana ben şimdi kameramanlığı göstereceğim, getir. Lan vallahi düz tut şunu.
Lokman abi bu işlemin adı nedir?
Çekil lan. Senin işlemin bakayım. İşlemin adı neydi?
O ne lan Nafi?
Abi bozuk boru.
Dirsek hatalı çıktı Nafi.
Şurayı azıcık daha.
Çek.
Yukarı doğru azıcık daha şurada ağır oldu. Bunda elektrik var mı?
Yok.
Evet.
Oğlum sen makineyi niye koyuyorsun? Kim dedi sana makineyi yere koy diye? Olmaz lan. Biri bu kadar çıksın.
Yoruldun mu abi?
Yok. Susadım. Su alayım da geleyim hacı.
Getir. Yorulduysa ne yapacaksın mesela Hüseyin'e? Yorulduysa. Hı? Hele yoruldum şu an.
Diye abi.
Yok.
Sanki ben alayım da kırayım abi diyecek. Demez ki ne abi?
Zaten bitti.
O da yoruldum diyor.
Şuranın yüzünden çıksa ne olur ki? Bura mutfağın, mutfağın altında kalıyor lan şura.
He?
Mutfak dolabı geliyor buraya.
He, üstte öyle.
Neyse mutfağın altında.
Tezgah seviyesi nasılsa şöyle tezgah geliyor.
Açık yer var mı abi?
Yok, beyaz şura olacak.
Açık yer derken abi. Her şey sinirleniyor adam ya. Makineyi kapattın ya abi.
Abi devamlı çekmeden hafıza yok zaten.
Abi bunu çekerken söylemesen iyi diye.
Nasıl olsa şap gelecek.
Abi şu makineyi getir. Dirsek getirsene abi. İki tane getir.
beş yüz doksan abi.
Ne? kırk beş getir. Oğlum hadi lan. Makinenin düğmesine bas kapansın. Çek. İki dakika sonra aç düğmeyi. Değil mi?
Çap oldu sanki ama.
İki dakikada.
Hı?
Çap oldu gibi.
Oğlum o benim bileceğimmiş. Belki de ben burayı çap yapmak istiyorum. Ne işimize karışıyor ya? Burada.
Dönüyor mu bu?
He, hem dönüyor hem kırıyor. Allah'ım siz nasıl iş yapıyorsunuz?
Dönüyor mu bu diyor.
Parça. Vallahi bir de tesisatçı çırağı olacağım.
Abi her şeyi çekme ya.
Bir de tes.
Sana ne abi?
Her şeyi çekiyor adam ya, her şeyi ya.
Çekerim.
Bir tesisatçılıkta çıraklık yapacağımmış beyefendi.
Aferin Nafi. Aferin. Şu lan şu pimaş lan. Kırılmış mı pimaş?
Evet arkadaşlar.
Dibine bak hele, dibine pimaşın.
Kaçak şantiye yapıyoruz. Gece saat yirmi üç sıfır sıfır.
Burada.
Kaçak işleriniz için Huseyin Eser YouTube kanalına <laughs> mesaj atın.
Bakayım. Ne var ne var orada? Bak hele.
Allah Allah.
Aşağıya sür yeter şu çivi çaktığım yere. Hı. Senin yapacağın iş oldu.
Bunu nasıl süreceğim buraya abi? Koca delik la.
Oğlum malana dolduracaksın bir kere şu yanına süreceksin lan sen. Tamam daha orayla ne oynuyorsun? Daha boruyu bu yana doğru çektiriyor. Akıl.
Sürpriz. Amele lazımsa Nafi'yi arayın. İyi mala.
Ya neymiş tesisatçı, amele, boyacı, alçıcı.
İyi. İyi. İyi mala vurur.
Onu kalıbıyla şu tarafa koy şöylece.
Abi o olmaz olmaz.
Oğlum şu kapıların olduğu tarafa koy lan. Nasıl bir insan? Ha? Ha?
Dursun böylece.
Yok. <laughs> Güzel ha? Ha? Tamam şimdi bir daha al.
Nerede?
Şu tamam bitti. Yeter.
Evet, şantiyeyi bitirdik arkadaşlar.
Bitirdik de hangi?
Yarım kaldı. Bugünlük bitirdik. Yarın devam.
Part iki.
Part ikide görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kaçak şantiye ustaları.
Oğlum şunun içinde bardak vardı, kıracaktık lan.
Lan sıcak mı? Yakar mı bir şey?
Abi çok sıcak ya. Ya. Bu elinden tespit edilir mi bu? Ne yapacağım lan?
Hı? Burada neyi koydun?
Orada suyun içine soksaydın.
Abi bunu da iki dakika bekleseydik ya.
Bir şey olmaz hadi.
<laughs> Şimdi ne olacak?
Bunu Hüseyin abinin eline ver, Hüseyin abinin eline götür.
Şimdi ne olacak?
Eline götürsün adam.
Ha.
Arka kablolar tüm yaksın.
Eliniz.
Aha şunu sen içeri at, ben kapıyı örteyim.
Peugeot Partner yakıyoruz part bir.